Evet gençler, son sorudayız. Hiç soru çözmeyen iki kişi var. Kim çözsün? Birini seçeceğiz artık. Kızım sen çöz. Hocam 22 mi? Evet, çok güzel. Furkan, senin sesini hiç duymadık. Mikrofonu aç da bir konuş bakalım. Hayır, sorun takımda değil. Böyle yönetimin ta... Aa, abi sen geçenlerde bu hocanın tipiyle dalga geçmiştin, hatırladın mı? Hatta matematik hocası değil mi? Hatta sen buna küfür de ettin. <laughs> Evet abi, ben de hatırlıyorum. Sen kimsin lan? Lan bir mikrofon açtık, yeni kardeşler ortaya çıktı. Demek kamera açsak anneler babalar fışkıracak herhalde. Merhaba oğlum. Ben üvey annen. Gerçek mi bu?
Yok yok, şaka. <laughs> Yoldan geçerken duydum mikrofon açmışsın. Bir uğrayayım dedim. Neyse ben içerideyim. Arada sırada bağırırsam çağırırsam görmezden gel artık.
Ay!
Akşama ne yapayım annesinin kuzusu. Anne kurban olsun sana. Civcivimin minik çocuğu.
Çıkın dışarı ya. Çık dışarı. Hiç mi saygınız yok? Dersteyim diyorum ya. Rezil ettiniz beni. Buradayım hocam. Furkan orada mısın? Sesini duyamıyoruz. Furkan. Of. Ay!